Selam. BB Dublaj'ın 1. yıl dönümünü kutlamak için hazırladığımız videoya hoş geldiniz.
Kanalda bir yıl içerisinde yaptığımız en iyi 7 dublajı derledik. İşte karşınızda listemiz. İyi seyirler.
Listenin 7. sırasında benim kendi hazırladığım bir dublaj var. Blue Lock'taki Aiku'nun birebir aynısı olarak bu dublajı ortaya çıkardım. İşte karşınızda o video.
Bencil kaptan.
Şansına küs ki ben aslında eski bir forvetim. Bu senin sonundur. Blue Lock.
Listenin 6. sırasında YouTube'un en klasik animasyonlarından birisini yaptığımız dublaj bulunuyor. Kadromuzun eski haliyle tamamını yaptığı bir dublajdı. Evet, eski haliyle. Kadroya yeni katılmış üyelerle tanışmak için videoyu izlemeye devam edin. Her neyse, işte video.
Baya güzel oldu ha.
Şuraları da ben yapayım bari.
Evet. Ben buraya yapmaya devam ediyorum.
Lan. Bir saniye, burası ama. Bizim binayı kesiyor lan burası. Kırarım lan ben bunu.
Hey hey hey, turuncu dur. Bak.
Ne oldu?
Burada bizim yapımız var.
Baksana oğlum. Bizim binayı kesiyor.
Bakayım. Demek öyle.
Ha, ne oldu?
Ne oluyor ya?
Al bakalım.
Gel lan. Al. Al.
Adamın dibi.
İşte bu. Helal lan. Şimdi burayı düzeltelim.
Alın lan bunu.
Hayır, kaçın.
lan,
Bununla durdurabileceğini düşünüyorsun.
Ha, demir golem. Demir golem bunları yesin lan. Kanka ben burayı kırıyorum. Sen ateş et bunları.
Bunları bana bırak.
Buradan çıkmam lazım.
Listenin 5. sırasında duyguyu tam anlamıyla katıp yaptığımız bir meme dublajı var. Bunun Türkçesini hiç göremeyince biz de kendimiz yapalım demiştik. İşte karşınızda video.
Lütfen Speed. Buna ihtiyacım var. Annem birazcık evsiz. Lütfen babamla yaşıyorum ve ona yardım etmek istiyorum.
Kahretsin Speed, yayınını izliyorum ve neden gülmemeye çalışıyorsun kardeşim? Bu çok saygısız.
Bu video bir dublajdan öte bu tarz videoların yapay zeka ile seslendirilmesinden gerçek bir sesle seslendirilmesinin daha iyi olabileceğini gösteren bir videodur. Selam bu arada, ben BB Dublaj'ın yeni bir üyesiyim. İleride beni çok göreceksiniz. Her neyse, işte o video.
Minecraft oynayanlar çok iyi bandı. O sırada ölünce herkesi sövdü o eleman.
İki de Minecraft yazıyor.
Listenin ilk üçüne geldik. Bu video kanalın en iyi videosu haline geldi. Selam bu arada. Ben de BB Dublaj'ın yeni bir üyesiyim. Ve beni ileride çok göreceksiniz. Neyse işte video.
20 sağıra karşı.
Ney? Ne dediğini anlayamıyorum.
Bunu nasıl okuyabilirim ki?
Sonraki bölüm Jubilee'de bir görünmez kişi 20 görünen insana karşı.
Listenin ikinci sırasındaki bu video Mustafa ile benim ilk kez karakteristik olarak çok iyi dublaj yaptığımız bir videodur. İşte karşınızda kanalın ikinci ama en iyi videolarından bir tanesi. Flash'te J harfi yok.
Ve sonra dedi ki eleştir. Değil mi Stealth?
KJ, burada ne yapıyorsun?
Pekala Stealth. Duyduğuma göre arkamda sürekli azine gönderen senmişsin. Yani bu sorunu burada çözeceğiz.
Neden onu eline tutuyorsun?
Seni dövmek için tabii ki. 20 20 20 düşürücü vuruş. Bu video listenin birinci sırasını hak ediyor. Çünkü tam anlamıyla BB Dublaj'ın birinci yılı içerisinde yapmış olduğu en iyi video olabilir. İşte karşınızda o efsane video. Sonunda kendinizi gösterdiniz demek. Stealth ve King. Bir saniye. O zaman bütün bu telefon görüşmeleri...
Bunu uzatmanın bir anlamı olmadığını biliyoruz. Yani bunu bir sonraki katlamımıza bitireceğiz.
Bu bizim için beleşlik bir iş. Bunu durduramayacaksın.
Çok kibirli konuşuyorsunuz.
Biz kibirli değiliz.
Kendimizden
Kendimizden eminiz.
Gelin lan o zaman. Bir yıl içerisinde BB Dublaj'a sunduğunuz tüm destekler için teşekkür ederiz.
Bu yıl içerisinde yeni dublajlarımıza da birlikte daha fazla aktif olacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.